Türk korku sinemasında on yıldır bir siccin fırtınası esiyor. Onun yedinci filmi şimdi karşımızda. Tabii siccin kelimesi dinsel bir referansa dayalı. Bu filmde de yine dinsel öğeler başrolde. Bu kez çocuk mafyasından kaçarak bir konağa yerleşen Doktor Kemal'in ve ailesinin başına gelenler aktarılıyor. Peki nasıl korkutuyor? Filmin tamamına yakınında halüsinasyonlar var zaten. Bir korku unsuru bu. İkinci korku unsuru abartılı makyajlar. Üçüncüsü de İngilizce jump scare denilen ani korkutmalar. Fakat bunlar o kadar mebzul miktarda kullanılıyor ki etkisi olabildiğince azalıyor. Sanıyorum yerli korku filmlerini seyreden büyük bir seyirci grubu bunu seviyor. Bunu sevdiği için de yönetmenler devam ettiriyorlar. Kendi adıma konuşursam bana hiç korkunç gelmedi. Ama hikayede iblislerin insanları ele geçirebilmeleri için insan kötülüğünden beslenmeleri yerinde olmuş. Bir de sanat yönetmeni kutlamak gerekir. Sınırlı bir mekan kabul edebileceğimiz konaktaki tasarımlar ve oradaki eşyalarla objelerin kullanımı oldukça başarılı.
Siccin yedi, on dört Haziran'da sinemalarda.